Stephen Paul Jobs, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beşte San Francisco'da doğdu. Biyolojik babası Abdülfettah John Sandali ile biyolojik annesi Joanne Schieble, Steven'ı Paul ve Clara Jobs çiftine evlatlık verdi. Liseyi bitiren Jobs, Portland'daki Reed College'a kabul edildi. Ancak sadece bir dönem sonra okulu bıraktı. Bir süre bazı derslere dışarıdan katılmayı sürdüren Jobs, arkadaşlarının yurt odalarında yerde yatarak, yemek parası için boş kola şişeleri toplayıp geri dönüşüme götürerek ve haftada bir bölgedeki Hare Krishna tapınağında bedava yemek yiyerek geçimini sağladı. Steve, o günlerde Reed'de aldığı dersler arasında bulunan kaligrafi için ileride şunu diyecekti: "O derse kaçak olarak girmeseydim, bugün Mac'teki o farklı font tasarımı olmazdı." bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kaliforniya'ya geri dönen Jobs, Wozniak ile birlikte Homebrew Computer Club, ev yapımı bilgisayar kulübü toplantılarına katılmaya başladı. O sıralarda aklına koyduğu Hindistan gezisi için para biriktirmek amacıyla bir süre oyun ve donanım üreticisi Atari'de teknisyen olarak çalıştı. Atari'de eski işine geri dönen Steve, Breakout adlı oyun için bir devre kartı yapmakla görevlendirildi. Atari, kartın daha az yer kaplamasını sağlamak için üzerinden eksiltilecek her bir yonga için yüz dolar ödül açıklamıştı. Devre kartı tasarımı konusunda pek bilgisi olmayan Jobs, arkadaşı Wozniak'la anlaşarak işi ona yaptırması karşılığında alınacak paranın yarısını önerdi. Wozniak, herkesi şaşırtarak karttaki devre sayısını yüzde elli oranında azaltmayı başardı. Jobs, daha sonra Wozniak'a Atari'den iş karşılığında yedi yüz dolar aldığını söyleterek üç yüz elli dolar ödedi. Halbuki aldığı para beş bin dolardı. Jobs tasarım ve pazarlama, Wozniak ise teknik birikimlerini Homebrew Computer Club'daki tecrübelerini birleştirerek Jobs'ın garajında Apple I adını verdikleri ev bilgisayarını toplamaya başladı. Bilgisayar siparişle satılıyordu. Apple'in kuruluşu Jobs ve Wozniak, aralarına Ronald Wayne'i de alarak bin dokuz yüz yetmiş altıda Apple adlı firmayı kurdu. Apple I, ilk kez Personal Computing Festival'da sergilendi. Apple'ın hızlı yükselişi Apple iki ile başladı. Mike Markkula'yı yatırımcı olarak ortakları arasına katan Apple'a bin dokuz yüz yetmiş sekizde Mike Scott C E O olarak atandı. Apple iki, West Coast Computer Fuarı'nda büyük sükse yaptı. Yeni ortak yapısı yüzünden firmada çoğunluk hissesi bulunmayan Jobs, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte ilk Macintosh kişisel bilgisayarı tanıttı. Mac'in tasarımına Jeff Raskin başlamış, gerisi Jobs tarafından tamamlanmıştı.
Macintosh, dünyada grafik arayüz kullanan ilk kişisel bilgisayardı. Mac satışlarının bin dokuz yüz seksen dört sonlarına doğru düşüş yaşaması ve hedeflerin tutturulamaması, Jobs ile C E O Sculley'nin arasını açtı. Sculley, Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte Jobs'ı Macintosh bölüm başkanlığından alarak firmadan kovdu. Aynı günlerde Jobs, Next Computer'ı kurdu. Oldukça pahalı olduğu için çok popüler olmayan Next iş istasyonları, ileri teknolojisi sayesinde parası olan belirli bir kesim için cazipti. NeXTcube, Jobs tarafından sadece kişisel değil, kişiler arası bir çalışma istasyonu olarak tanımlanmıştı. Cihaz magnezyum kasasıyla da Jobs'ın dış tasarıma verdiği önemi gösteriyordu. Firma, I B M ile işbirliğine gitti. Jobs bin dokuz yüz seksen altıda sonradan adı Pixar olarak değişecek olan The Graphics Group'u Lucasfilm'den on milyon dolar ödeyerek satın aldı. bin dokuz yüz doksan altıda Next'i dört yüz yirmi dokuz milyon dolara satın aldı. Jobs eskiden kurucu ortak olduğu firmaya gayri resmi C E O danışmanı olarak dönmüş oldu. Kısa sürede Apple'ın perde gerisindeki C E O'su konumuna gelen Jobs, firmanın zarar etmesine yol açtığını düşündüğü Newton, CyberDog, OpenDoc gibi projelere son verdi. Next'e ait NeXTSTEP yazılımı, Mac O S X işletim sisteminin nüvesini oluşturdu. Jobs'ın dönüşüyle atılıma geçen Apple, iMac serisini başlatarak kişisel bilgisayar algısını bir kez daha değiştirdi. Uzun aradan sonra yeniden kara geçmeye başladı. Jobs, iki binde firmanın resmi C E O'su oldu. Renkli iMac ile Power Mac G üç, beş Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda tanıtıldı. Onu iki binde Power Mac G dört Cube izledi. Jobs, müzik piyasasının kökten değiştiren kişisel dijital müzik çalar iPod'u tanıttı. iPod'ları iki bin ikide Windows uyumlu hale getiren Apple, ertesi yıl bugün bile en büyük müzik ve film satış mağazaları arasında ilk sıralarda bulunan iTunes müzik mağazasını açtı. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında iflasın eşiğinden dönen Apple'ı Ağustos iki bin on birde dünyanın en değerli şirketi unvanına kavuşturdu. iki bin on birde pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybetti.